Dedi.
Patlatayım mı lan hepinizi?
Beyler bu hapishane amına koyayım.
Patlatayım mı lan hepinizi? Ne diyorsunuz? <laughs> Beyler.
Ne yiyeceğiz? Aa, nasıl indiler bunlar?
Sen sikişmek sen götten yiyorsun amına koyayım. Neyse doktor sen sevişemeyeceğim ben anladım. Hem de iki tane geldi kanka. İki tane helikopter geldi.
Helikopterler çıkmış. Patır patır geldi. Onlar da niye geldi oğlum?
Kanka iki tane helikopter geldi.
Bağırarak söyleyin, helikopterler ne yapıyor?
Oğlum helikopterleri çekin lan.
Helikopter ne alaka? Oo. Hadi insan alan aşağı yiyorsa. Hadi lan.
Ne anlatıyorsun eşek? Çıktığın yere bak.
Arka bende merak etme.
Zırh giyeydik kanka.
Allah. Allah. What's up?
Franklin.
What's up, nigga?
Yo, what's up, man?
Oh shit, man. Ah, nigga, what the fuck are you doing this? You know, it's Michael and you and Franklin and Trevor, man.
Oh, yeah.
Yeah, top five, you know.
Ne diyorsun
Yeah, top five with your story more than, you know.
Lisansör mü lan bunlar?
Serviste kimler var?
Medine'ye varamadım.
Lan Çiko. Kanka bizi bir kucaklasanıza.
500 dolar verdim mi cidden?
Evet.
Kanka benim param yok, derdim yok.
Kanka bir kucakla ben tekrar gidip E basayım oraya.
Ay, Zekalı Allah ekber. Ne? Sen bana mı koştun?
Küstün mü lan sen?
Deni çıkar da, Deni çıkar da göster lan amcalara.
Dur.
Deni, hayır oğlum sapık değil. Çıkar göster, çıkar göster.
Geliyor.
Amca. Şu bana küfür ediyor. Bu bana bir şey diyor.
Ya dede amcam değil.
Deni bak bak ne diyor sana İrdal bak. Konuş lan İrdal. Konuş konuş.
Deni ananı sikeyim Deni.
Annem sana pejemayı.
Adama küfür etme peşime gidiyor.
Sensin lan o. Annem öyle Amına koyayım piçi.
Sensin lan o diyor. Amına koydum piçi diyor.
Dikkat et, tam tersi olmuş.
Amına kodumun sarısı seni bak Halit be. Yumurta gibi amına koyayım.
Bana ne kardeşim, ben müziğimi açıp gezeceğim.
SC.
Dünyadan göçtürdüler. Ölmeden öldürdüler, bizi gömdürdüler. Kefeni giydirip dünyadan göçtürdüler. Ölmeden öldürdüler, bizi gömdürdüler. Kefeni giydirip dünyadan göçtürdüler. Ölmeden